Evet arkadaşlar, bazı insanlar vardır ki hayatı adeta yaşadığı coğrafyayla birlikte anılır. Şimdi bugün size çok ilginç bir kişilikten bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Hala kendisi yaşıyor. 86 yaşında Ustuni adlı şairimiz, Ali Ustuni amcamız. Bakın değerli arkadaşlar, bu duvarda Ali Ustuni amcanın tarafından yapılmış. Kendisinin çileli bir hayatı var. Çok büyük zorluklarla yaşamış. Kendisi bu coğrafyada ayakta durmaya çalışmış. Bakın burası kendi evi. Burada kendisi yaşam mücadelesi vermeye devam ediyor. Burası değerli arkadaşlar Artvin Ortaköy Çalışkanlar Mahallesi. Eski adıyla Ecvanta diye bir mahalle. Şu yukarıda da bu mahallenin yaylası var. Diknela Yaylası. Bu Ali amcamızın çok ilginç bir özelliği var değerli arkadaşlar. Bu Ali amcamız hayatta yaşamış olduğu zorluklara hep şiirlerle cevap vermiş. Şiirleriyle anlatmış kendisi ve çok ünlü şiirleri var gerçekten kendisinin. Şimdi biz kendisiyle bir röportaj yapacağız. Görüşeceğiz. Kendisini yakından tanıyacağız. Ve bu arada o şiirlerini bir dinleyelim kendisinden. Neler yapmış. Şöyle bir yaklaşalım bakalım Ali amca nerede? Burası yaşadığı yer arkadaşlar. Duydum ki Ali amca çalışıyormuş. Evet arkadaşlar bakın. Ali amcamız burada çalışıyor. Bakın hala çalışıyor kendisi. Orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Elinde kazma, kürek bir şeyler var. İşte hayatı hep böyle geçmiş değerli arkadaşlar. Zorluklarla mücadele etmiş. Burası da mereği. Bu mereğinde sanıyorum inekler var. O ineklerini falan besliyor. Biz şimdi kendisini bir dinleyelim. Gidelim bakalım Ali amca nasıl bir insanmış. Âşık Ustuni. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Ali amca, sen bir de şimdi eskiden bu Murgul'a bir yere çalışmaya gitmişsin herhalde, değil mi?
Buyur. Evet, giderdik.
Ama o tarihte seni burada nakıcıda tutuyormuşlar. Öyle bir hikaye de var.
Ha.
Onu bize bir anlatır mısın? O nasıl oldu o hikaye?
Ha, ne? O burada bizim yaylaya çoban tutuyorlar.
Komşular, evet.
Komşular bana bir teklif ettiler. O para hiç de gözüme görükmedi. Orada çoğunu gelecek. Ha?
Ha, Murgul'da.
Murgul'da. Oraya gittik. Bir kumanyayı da aldık biz.
Evet.
Bir hava bozdu oradaki. Bozdu ki. 10 gün hiç kapıya çıkamadık. O kumanya bitti yani.
<laughs> Ya çalışmadan yediniz yani.
Evde duruyor. Çalışmadan Bitti yani.
Şimdi memleket aklıma geliyor. Bari çoban duracak diyorum da.
Pişman oluyorsun yani.
Pişman oluyorum. Burada da bir şey yazmak zamanı geldi şey işte.
Mecburen şiir yazdın yani o hikaye.
Mecbur olduk.
Ne dedin peki?
Bilir bilmez gurbete atıldım, bilmez isen nay deseydin üstünü. Çift ayakla bu tuzağa tutuldum, pişman ise tih deseydin üstünü. Kafkasya'dan gelen tipiyle kaldır. Buradan can kurtarmak ne büyük kaldır. Murgul dağlarında ne işin vardır, bizim koya koy deseydin üstünü. Mecliste oldun en büyük çağlı, oturup yeseydin ışığını yağlı, oku çoban tutu yedi bir dağlı, ıslık çalıp hey deseydin üstünü.
Pişmanlık yani.
He. Çoğunda ulu diyor şey.
Evet.
Ulu diyor.
Çok güzel. Yani demek ki oradaki o yaşantıya da böyle bir şiir yazmışsın Ali amca.
Yaşantı.
Yani o da bir hikayeyi, bir tarihi anlatıyor aynı zamanda bize. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kendisi Murgul'a çalışmaya gitmiş ama para kazanmadan geri dönmek zorunda kalmış. Yaylada da bunu nakıcı tutuyormuşlar. Burada para kazanma imkanı varmış ama daha çok kazanacağım diye böyle bir olay gelmiş başından ve bunu da şiirle anlatmış. İşte Ali amca, senin bir tane daha bu keçileri, koyunları kurt yemiş herhalde, değil mi?
Evet. Koyunları
Komşular çekemiyormuş. Öyle bir hikaye de var sanıyorum. O nasıl oldu? Onu bir hikayesini anlatsana bize.
Adam sakladı 5-10 tane geçişe. Bunu çoban da yok. O zaman yaprak da git.
Evet, evet. Herkes ne geri kuruyor, değil mi?
Ya git yaprak böyle. Yaprak hemen de yani altından beraber desen yalan söylememiş olursun yani. Öyle kıymet.
Vay anasını ya. Canlı çok, yaprak az yani.
Yaprak az koyda, koyumuzda.
Evet.
Şimdi geliyorum oradan birden gece geliyorum ama. Vallahi ya 7-8 kişi arkadaş böyle. Şimdi yaprak bulunacak bir yerde geçen sene bu aldığım yaprağın parası da duruyor, verilecek.
Bazen yaklaşmıyor. Evet.
Diye bir şey geçmek tümle tomacık kurt yemiş. Ve gel ama duvan kavul oldu işte.
Evet.
Çıkmış kenara oradayken.
<laughs>
Eve geldik ki kurtlar uluyorlar. O safkurunlarda.
Yukarılarda.
He, yukarıda.
Evet.
Ve gelen orada çoban onu yitirmiş onlar orada kurtlar onu tümünü de yemişler öyle.
Vay anasını ya.
Sabahtan gittik biri orada seruk, biri orada seruk.
E de ona şiir mi yazdın sonunda?
Ona şiir yazmak mecburi kaldı.
Mecbur kaldın.
He.
Nasıl yazdın peki?
Nice ağlamayayım, nice yanmayayım, çimendi dağların yazıyla gitti. Bir akor davardan biri kalmadı, 50'si 80'i 100'ü de gitti. Bozkurtlar erkenden döndü seleye, sen seneyle başa geçen beleye. Müjde olsun emicamla halaya, yeşili sarısı bozu da gitti. Kurtlar kuşlar hisse oldu neşuna, çoban parası da gitti boşuna. Bazen komşuların gider kaşına, koyun da geçi de kuzu da gitti. Hakikat topunu atacak oldu, üstünü uzatıp yatacak oldu. Yaprağı alıp satacak oldu, 50'si 80'i 100'ü de gitti.
<laughs> Evet, yani gerçekten büyük bir kayıp olmuş Ali amca. Bütün yılın belki de hayalleri suya düştü yani, değil mi o keçilerle birlikte?
Allah hayaller.
Onlar oğlakları olacaktı. Onlar sütü yoğurdu olacak.
Onlardan neler edecektik? Onlardan
Hepsi bir anda gitti. Buna sevinen komşular da oldu öyle mi?
komşulara da herhalde ziyan veriyorduk canım şimdi.
<laughs> Onlar arazilerine giriyordu artık.
Herhalde ziyan veriyorduk.
Evet.
Yoksa komşusu hazır senin malın gitti onu hazretmez ama fazla ziyan verdim mi ama <laughs> o zaman da.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz, Ali amca keçileri varmış. Bütün ümitlerini keçilere bağlamış. Ama o keçileri topyekun kurt yiyince de mecburen bir şiir yazmak zorunda kalmış kendisi. Çok duygusal bir şiir olmuş gerçekten. Yaşantıyı da anlatıyor bu. Evet, teşekkür ederim Ali amca. O şiir de gayet güzel olmuş. Evet, bakın Ali amca arkadaşlar. Kendisi yürüyemiyor bakın. Evet.
Şimdi çüt de yine göreceğim bana.
Çift değnek olması lazım.
Aha bak. Aha.
Abi bununla idare et. Ali amca, bununla idare et.
Tamam.
Ha. Gel şuraya serinde otur.
Şimdi serine gidiyoruz değil mi?
Evet, serinde. Serinde otur ki güneş battı gözüne de. Evet. Böyle taş koyalım altına. Ha. Abi böyle oturabiliyor musun Ali amca?
Oturmasam olmaz ama ayakta dursam.
İstersen yukarı gidelim.
He olur.
Evine doğru çıkak.
Havaya gidelim ki burada
Ha, ayakta dur. Tamam.
kalkam yerim de.
Tamam. Bakın, bu insan çalışıyor arkadaşlar. Çift değnekle yürümek zorunda. Ama işte mücadele elden bırakmıyor. Yani artık şimdiki gençler ne düşünür bilmiyorum ama bundan çıkartacağımız çok büyük dersler var arkadaşlar.
Böyle çok daha iyi oluyor.
Evet. Keselim. Bakın. Senin hayatın biraz fakirlik içinde geçti herhalde, değil mi? Öyle benziyor.
Evet.
Büyük mücadele verdin ama böyle bir özlediğin hayata kavuşamadın herhalde, değil mi? Çünkü hayat zor. Burada mücadele zor.
Özlediğim hayat nasıl kavuştu be? Benim eşlerim çoğu oldu.
Oldu.
Allah bana fırsat verdi.
Ha.
Burada yaşattı.
Oo, maşallah.
Memnunum.
Maşallah, maşallah. Evet.
Gene de bir de Bir kuruş istediğim yok kimseden.
Çok güzel. Ele güne ite muhtaç olmadan hayatta durmaya çalıştın.
Yok. Olmadı. Allah etmedi muhtaç. Kendi şeyimi kendim kazandım.
Evet.
Dünyanın sonu zaten de yok.
Şimdi bazı bu zengin insanlar falan da var.
Evet.
Bunlar böyle paraları tabii onlara bir güç veriyor. Senin bu zenginliğe da bir şiir var sanıyorum, değil mi? Paran olursa diye mesela ne olur?
Zenginlik o da. Orada da var. Tabii.
O şiiri niye yazmak zorunda kaldın? O
Şimdi millet ki çok ki paraya önem verdi.
Evet.
Para olan da insan nasıl ölüyor? Aynı insan olmayan da nasıl ölüyor? Aynı insan para varsa gözüne iyi gözüküyorsun. Yoksa bed gözüküyorsun. Senin parada ortağı mı var? Onda da gene işte öyle oluyor.
<laughs> Peki o şiir nasıldı? O senin paran olur senin için falan, o nasıl bir şiirdi? Onu bize bir kısaca oku.
Evet. Şimdi cep el etsen der yere gemiler durur. Eğer cebinde para var ise. Kulağın işitir, gözün ey görür. Eğer cebinde para var ise. 3-5 kuruş kaldıysa babadan 5-10 tane kahve gelir cabadan. Bezarsın selamdan he merhabadan eğer cebinde para var ise.
Yani insanlar selamı merhaba paraya veriyor, adama değil aslında.
Komşuların hizmetine yarışır. Alem gelir sana akıl danışır. Kırgın dalgın olsa bulur barışır. Eğer cebinde para var. Çekerler peşkeş hayrım ederler. Birinci vatandaş ayrım ederler. Mecliste 10 sayfa buyurun ederler. Eğer cebinde para var ise.
Vay anasını ya. Para demek ki insanlara belli bir güç kazandırıyor ve insanlar aslında paraya değer veriyorlar.
Evet.
Ona saygı duyuyorlar, değil mi?
Şimdi bir de yoksa nasıl oluyor? Aynı insan. <laughs> Yoksa.
Evet, şimdi bunu keselim. Üstünü amcanın bir de para yoksa, yani biraz da böyle fakirlik durumunu dile getiren şiiri de var. Peki paran yoksa nasıl oluyor Ali amca peki?
Evet.
<clears throat>
Eşine dostuna hasret kalırsın. Eğer hem cebinde para yoksa. Dünyaya gelmene pişman olursun eğer hem cebinde para yok. Eğer dönmediyse şansı ayarlar. Kısım akrabalar nokta koyarlar. Ne kadar çalışsan tembel sayarlar eğer hem cebinde para yok.
Vay anasını. Paranın olmaması da gerçekten kötü bir şey Ali amca.
Evet.
Yani para olsa daha huzurlu olacak insan, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. <clears throat> Peki
Alem seni alır kara listeye.
ha,
Kuru pınarlara susu postaya. Dünya layık mıydı böyle desteğe eğer cebinde para yok.
Yeni bir noktaya eyledik temas. Fazla derinlere girme istemez. Kimse üstünüye üstünü demez eğer cebinde para yok.
<laughs> Çok güzel Ali amca. Tebrik ederim. Bakın paranın olmamasının da arkadaşlar yarattığı durumları da Ali amcamız, Üstüni amcamız ne güzel dile getirmiş kendisi. Evet. Derlerdi, değil mi?
Aha.
Kendilerini zora sokarlardı. Bu iktidarların böyle kendini işi yokuşa sürüklemesine bir yazı yazmışsın, bir şiir yazmışsın adasın değil mi? İktidara. İktidar diye bir şiirinde var benim duyduğum kadarıyla.
İktidar.
O iktidar şiiri nasıl?
Onu tam hakkımda yoktu da.
Yani Sansara'dan geçiyorsun, geçiyorsun.
He, Sansara'dan geçiyorsun.
İktidarda öyle bir
var idi.
Evet, var idi. Yani.
Bu vatandaş her olanı bilmez mi? Bir gün işlik düdüğünü çalmaz mı?
Evet.
Az düşünsen, çok taşırsan olmaz mı? Neyi ekip biçiyorsun iktidar. Arkanda beton köprü varken Sansara'dan geçiyorsun.
<laughs> Bu Sansala nedir? Sansala?
Sansala eskiden Bozkan yolunda vardı. Böyle.
Allah, asma köprü.
Asma köprü ama sallanıyor. Yani.
Yani iktidarda beton köprüden geçeceğine Sansara'dan geçiyor.
Oradan geçiyordu o zaman bir iktidar.
Seçim kararı mı alıyordu? Ne yapıyordu?
Seçim zamanı.
<laughs> Ona da yazın o şekilde. Evet.
Şimdi
Peki hatırladığın başka bir şiirin var mı Ali amca?
Şimdi hatırıma gelmiyor ya.
Gelmiyor. Tabii insan öyle.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Yani bu şiirlerin toplandığı bazı yerler var. Kitaplarda falan ben de zaman zaman denk geliyorum.
Ha.
Dolayısıyla da aslında buranın tarihini, kültürünü, yaşantısını anlatan şiirler bunlar. Ve sen de bunu ustalıkla dile getirmişsin. Sen tebrik ederim Ali amca.
Ben de teşekkür ederim.
Peki şimdi sana şeyi soracağım. Şimdiki zaman değişti biraz.
Evet.
Bu gençler köye önem vermeye çalışmayı bilmiyorlar. Böyle senin gibi mücadele edemiyorlar. Bu gençlere bir nasihatın, tavsiyen var mı? Hayat böyle her zaman güzel olur mu yani sence? Onlar için. Köyleri terk etmişler mesela.
Böyle olmaz sanırım. Böyle olmaz. Bir şey diyebilirim.
Evet.
Bir aşık bir şey sordu da. Ne kadardır her koyun derini. Öyle mi? Nasıl cevap verdi biliyorsunuz şimdi?
Evet.
Hazreti Adem dünyaya gelmeden 70 bin yıl evvel. Adem gelmedi.
Evet.
Bu ya kudretini hak taşı yaptı.
Evet.
Demek ki İnsanoğlu gelmeden evvel de bu dünya var imiş.
Doğru.
Evet.
Bu dağlarda şey yeğilirdi. Orman insanları değil. Yukarılarda harmanları var.
Evet.
O devir gene gelebilir.
Tabii.
Gelebilir.
Orada Suriye mesela bak değil mi?
Ha, gelebilir, gelebilir.
İnsanlar yerinden yurdundan göç ettiler.
Bu aylıklar verilmez.
Değil mi? Verilmez.
Olmaz ki ne veresin?
Tabii.
Devlet karış Allah göstermesin. Fakat bu toprak muhtaç kalabilir.
Tabii. İnsanlar buralara muhtaç kalabilir. Tabii. Tabii. Bütün bunları göz önüne almak lazım yani.
Kalabilir. Şimdi şükür Allah'a dünya şükür ama hep böyle gitmemiş.
Tabii.
Eskiden gitmemiş. Şimdi gelecek bağlam.
Yani mücadele etmeleri lazım. Bak sen burada 86 yaşında bak neler yapmaya çalışıyorsun. Bir emek harcıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Değil mi? Üretmeye çalışıyorsun.
Evet.
İneğin falan var mı Ali amca?
İki tane ineklerim var.
İki tane inek var maşallah ya. Onların da bakımını yapıyorsun.
Yapıyor, biçiyor, ne diyor?
Evet, süt yoğurt üretiyorsun onlarla da. Evet. Ali amca çok memnun oldum. Allah razı olsun senden. Hepimiz için örnek teşkil etti senin hayatın. Mücadele dolu hayatın var. Senin hayatın aynı zamanda buranın kültürünü de yansıtıyor biliyor musun?
Ben de sizi
Bu coğrafyanın kaderini de yansıtıyor senin hayatın. Dolayısıyla böyle bir hayat yaşamışsın. Başarılı olmuşsun yani. Bence başarılı bir insansın. Bak şiirlerde yazmışsın ne güzel.
evelallah.
Çoğu insan böyle şey düşünemez bile. Seni tebrik ederim. Uzun ömürler dilerim sana Ali amca.
Ben de size,
Allah sağlık sıhhat versin. Var mı bir ihtiyacın Ali amca?
ben sizi görmek, böyle sizi insanları görmek.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim.
Görmede tam bir vücuda gençlik geliyor bir.
Tabii, tabii.
Evet, evet. Evet. Yalnız bu da durmaydan insan olmuyor da.
Tabii ya. Yalnızlık kötü bir şey yani. Evet.
Yalnız kötü. Öyle.
Gelirim gene bir çayını içerim Ali amca. İnşallah. Evet, buradayım.
Buradasın da inşallah.
Şu anda tatildeyim. Böyle sizin gibi değerli insanları ziyaret ediyorum.
Çok güzel.
Onlar sohbetlerini dinliyorum. Bana bir patates yediriyorsun, Econ'dan patatesini. Bir de çayı içiriyorsun.
Oh!
Halleder giderik ya. <laughs> Evet.
Allah'a şükür. Çay içecek durum herkeste var şimdi.
Evet.
Ay, Allah devletimize zaval vermesin.
Evet. Arkadaşlar, evet arkadaşlar bugün bakın tarihi bir çınarı size tanıttım. Kendisi 86 yaşında neredeyse bir asıra dayanan bir ömrü var. Bütün hayatı mücadeleyle geçmiş Ali amcamızın. Bakın çift değnekle yürüyor kendisi. Hala gene çalışıyor. Yani Allah kendisine sağlık, sıhhat versin. Hayatını şiirlerle anlatmış. Yaşadığı zorlukları, çileleri, bütün her şeyi şiirlere dökmüş. Bu şiirler
Bu çalışmak da şey, bundan zevk alıyor, almazsan çalışamaz. Hep dokuyuşta zevk alıyor.
çok güzel.
Yani o temiz olsa zevk alıyorsun.
Bravo. Zevk alıyorsun.
Evde yatmayla ne var? Yat, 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 ne olacak şimdi?
Tabii ya.
Yat, yat.
Aslında her iş öyle. Zevk aldığın işten başarılı olursun yani.
Evet, zevk alıyor.
Para kazanırsın.
Evet.
Baksana mesela şu meregi yapmışsın, duvarlar yapmışsın.
Evet.
Bunları zevk alarak yapmışsın yani.
Evet.
Senin duvarların da bayağı ünlü yani. Ta dağın tepesine taş getirip aşağıda köyde <laughs> evin bentlerini yaptın değil mi? Bedenlerini yaptın yani. Evet.
Şimdi aşağıdaki duvar var ya şey. O Nikova'da bir şey var. Ömer'e şey.
Evet.
Bir şey. Sen ustasın dedim. Ona bir söz geldi de bir. O işten anlarsın dedim.
Evet.
Ben usta ustasın dedi.
<laughs> Evet.
O da şeyleri yapar yani o basamakları yapar.
Ha, basamaklar evet.
Onları çok güzel yapar.
Ha.
Dedi sen duvarı var şeye götürdü. Taksi tuttu bakmaya götürdü.
Vay anasını ya. Örnek olarak yani.
Örnek olarak bakmaya
gelmiştin. Evet. Tebrik ederim seni Ali amca.
Oldu.
Evet değerli arkadaşlar.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bazı insanlar vardır ki hayatı adeta yaşadığı coğrafyayla birlikte anılır. Şimdi bugün size çok ilginç bir kişilikten bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Hala kendisi yaşıyor. 86 yaşında Ustuni adlı şairimiz, Ali Ustuni amcamız. Bakın değerli arkadaşlar, bu duvarlar Ali Ustuni amcamız tarafından yapılmış. Kendisinin çileli bir hayatı var. Çok büyük zorluklarla yaşamış. Kendisi bu coğrafyada ayakta durmaya çalışmış. Bakın burası kendi evi. Burada kendisi yaşam mücadelesi vermeye devam ediyor. Burası değerli arkadaşlar Artvin Ortaköy Çalışkanlar Mahallesi. Eski adıyla Ecvanta diye bir mahalle. Şu yukarıda da bu mahallenin yaylası var. Diknela Yaylası. Bu Ali amcamızın çok ilginç bir özelliği var değerli arkadaşlar. Bu Ali amcamız hayatta yaşamış olduğu zorluklara hep şiirlerle cevap vermiş. Şiirleriyle anlatmış kendisi ve çok ünlü şiirleri var gerçekten kendisinin. Şimdi biz kendisiyle bir röportaj yapacağız. Görüşeceğiz. Kendisini yakından tanıyacağız. Ve bu arada o şiirlerini bir dinleyelim kendisinden. Neler yapmış. Şöyle bir yaklaşalım bakalım Ali amca nerede? Burası yaşadığı yer arkadaşlar. Duydum ki Ali amca çalışıyormuş. Evet arkadaşlar bakın. Ali amcamız burada çalışıyor. Bakın hala çalışıyor kendisi. Orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Elinde kazma, kürek bir şeyler var. İşte hayatı hep böyle geçmiş değerli arkadaşlar. Zorluklarla mücadele etmiş. Burası da mereği. Bu mereğinde sanıyorum inekler var. O ineklerini falan besliyor. Biz şimdi kendisini bir dinleyelim. Gidelim bakalım Ali amca nasıl bir insanmış. Aşık Ustuni. Evet, görüşürüz arkadaşlar.